Haşlanmış yumurta diyeti kilo verdirir mi? Haşlanmış yumurta diyeti nasıl, kaç gün yapılır? Yumurta diyetiyle kilo verilir mi? Sağlığa faydaları saymakla bitmeyen yumurta her zaman diyet listelerinin vazgeçilmez besini olmuştur. Sadece diyet listelerinize ekleyerek değil, doğrudan yumurta diyeti yaparak da zayıflamanız mümkün. Haşlanmış yumurta diyeti bunlardan biridir. Besleyici özelliği yüksek olan ve karbonhidrat içermeyen yumurta vücudunuzun ihtiyaç duyduğu birçok vitamin ve minerali karşılar. Yumurta alerjisi olmayan herkesin günde bir adet yumurta tüketmesi tavsiye edilir. Yumurta beyin gelişimini destekleyici, kemikleri kuvvetlendirici ve göz hastalıklarına karşı koruyucu özellikleriyle bilinir. Bunun yanında diyet listelerinde sıklıkla kullanılmasının sebebi ise tok tutucu özelliğidir. Sarısı ve beyazının ayrı ayrı olmak üzere sağlık için birçok faydası bulunan yumurtayla zayıflama son günlerde oldukça yaygın bir zayıflama türüdür. Yumurta rejimi gün içerisinde farklı yöntemlerle pişirilmiş yumurta içeren öğünlerden oluşur. Şok yumurta diyetiyle kısa sürede kilolarınızdan kurtulmanız mümkün. Peki yumurta detoksu nasıl yapılır ve şok yumurta diyeti nasıl yapılır? Özellikle kahvaltı tüketilmesi tavsiye edilen yumurta gün içerisinde daha az acıkmanızı sağlar. Yumurtanın diyetlerde en yaygın tüketim şekli haşlanmış yumurtadır. Yağda ve tavada pişirmeye kıyasla en sağlıklı tüketim şekli budur. Yumurtanın haşlanma aşamasında aşırı pişirilmemesi, kayısı kıvamında tüketilmesi önemli bir ayrıntıdır. Yumurtanın sadece beyazını tercih ederek diyetinize ekleyebilirsiniz. Yumurtanın beyazı sadece 15 kaloridir. Bunun yanında oldukça besleyici bir özelliğe sahiptir. Yumurtanın bol protein içeren kısmının da beyazı olduğunu hatırlatmakta fayda var. Günlük bir tane yumurta tüketmek günlük protein ihtiyacınızın büyük bir kısmını karşılayacaktır. Yumurta diyeti uygulayarak sağlıklı bir şekilde kilo verenler bir haftalık diyet programı sonucunda yaklaşık 5 kilo veriyorlar. Nasıl yapılır? Yumurta diyeti yaparken tereyağında pişirilmiş yumurta tüketmeniz tavsiye edilmez. Yumurta tüketeceğiniz zaman haşlayarak tüketmelisiniz. Günde en az 2 litre su içiyor olmanız da kilo vermenizi kolaylaştıracaktır. Haşlanmış yumurta diyetiyle bir hafta içerisinde 4 ile 6 arasında kilo verebilirsiniz. Diyet yaptığınız süre boyunca şekerli ve gazlı içeceklerden uzak durmalısınız. Beyaz unlu yiyecekler de bu diyetin yasaklı besinlerindendir. Yalnızca diyet yaparak sağlıklı ve kalıcı bir şekilde zayıflamak ne yazık ki mümkün olmuyor. Diyet yaptığınız süre boyunca mümkünse sabah saatlerinde minimum yarım saatlik tempolu yürüyüş yapmanız tavsiye edilir. Kolesterol seviyesi yüksek insanlara yumurta diyeti önerilmez. Bir adet yumurta günlük kolesterol ihtiyacının tümünü karşılar. Bu durumda günün geri kalanında hiç kolesterol içeren besin tüketmemeye gerektirir. Ancak bu tür bir beslenmenin zor olması sebebiyle kolesterol hastalarına bu diyet tavsiye edilmez. Safra kesesi olmayan insanlarda yumurta tüketimi risk oluşturabilir. Doktor danışarak tüketmenizde fayda olacaktır. Kalp ve damar hastalıklarınız varsa kolesterol bu tür hastalıkları tetikleyici unsur olarak kabul edildiği için yumurta tüketiminden kaçınmanızda fayda vardır. Yumurta vücutta bir takım alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Yumurta alerjiniz olup olmadığına dikkat etmelisiniz.
Birinci gün. Kahvaltı. Şeftali, muz, kiraz, çilek gibi meyvelerden istediğinizi seçebilirsiniz. Bir porsiyonunu geçmemesine özen gösterin. 2 adet haşlanmış yumurta. Öğle. Meyve ve 2 dilim tam buğday unlu kızarmış ekmek. Akşam. Izgara tavuk, bol yeşillikli ve limonlu salata. İkinci gün. Kahvaltı. Meyve. Bir porsiyonu geçmemesine özen gösterin. 2 adet haşlanmış yumurta. Öğle. Bol yeşil salata ve ızgara tavuk göğsü. Akşam 2 adet haşlanmış yumurta. Salata, 1 adet portakal. Üçüncü gün. Meyve. 2 adet haşlanmış yumurta. Öğle. 2 kaşık lor peynir. 1 dilim tam buğday unlu ekmek. 1 adet domates. Akşam ızgara tavuk göğsü ve bol yeşillikli salata. Dördüncü gün. Kahvaltı. Meyve. 2 adet haşlanmış yumurta. Öğle. Meyve salatası. Akşam 4 adet köfte ve bol yeşil salata. Beşinci gün. Meyve. 2 adet haşlanmış yumurta. Öğle. Haşlanmış brokoli, karnabahar, 2 adet haşlanmış yumurta. Akşam ızgara veya fırında balık, bol limonlu yeşil salata. 6. gün. Kahvaltı. Meyve. 2 adet haşlanmış yumurta. Öğle. Meyve salatası. Akşam ızgara tavuk, bol yeşilli salata. 7. gün. Kahvaltı. Meyve. 2 adet haşlanmış yumurta. Öğle. Haşlanmış brokoli, karnabahar, haşlanmış tavuk ve salata. Akşam haşlanmış sebze, brokoli, karnabahar ve benzeri.